Bir diğeri ise tencere takımı diye düşünüyorum. Evet, tencere takımı. Tencere takımı o kadar iyi geldi ki şu an bana, anlatamam size. Çünkü tencerelerim mahvolmuştu artık kaç senedir. Bunlar gelince şimdi yenileriyle değiştireceğim onları. Açıyorum. Yine içinden, aa çok güzelmiş. Vallahi bayıldım. Aa süper. Dur bakayım. Burada konuşamadım. Kullanım kılavuzu var. Ben bunları niye kucağıma alıyorum? Şu yere koyayım ya. Ay tamam. Harika. Tencerelerine bakalım bir. Açamadım ya kız. Heh. Çıkarttım. Aa, bu da çok güzelmiş. Bayıldım ötesi. Hemen diğerini de açıyorum. Bu dörtlü tencere seti galiba. Evet. Brillant olması gerekiyor bir de. Şöyle yine tencerenin kapağı. Bu böyle küçük boyu. Vallahi çok güzelmiş. Çok beğendim. Ne yemekler yaparım ben şimdi bunlarla. Arkadan bardak geldi yine. Efendim aşkım. Efendim. Ne oldu? Oo harika. Spora devam. Spiderman olmak için spor yapman şart.
Evet, ben yapabilirim.
Evet anneciğim geldim. Bizimkisi spor yapıyormuş, onu gösteriyor. Efendim?
Nereden buraya?
Burayı ne yaptım? Dağıttım birazcık. Tava tencere gösteriyorum biliyor musun? Gelenleri açtım anneciğim, yerine koyalım diye.
Oo!
Bunlar da tencerelerin kulpları.
Bu ne? Bu için.
Evet. En önemlilerinden bir tanesi.
Aa,
Değil mi?
evet.
Olmazsa olmaz.
Olmaz.
Pilav tenceresi.
Birazcık.
Pilav tenceremizin kapağı. Bu da pilav tenceremiz. Gerçekten bayıldım, bayıldım, bayıldım. Hatta bunun adı ne diye geçiyor acaba? Şu an bulamadım. Bu arada da 3 renkmiş. 3 rengi varmış. Harika. Bunlar için çok çok teşekkür ediyorum Brillant ailesine. Hatta bir kaşık, çatal, bıçak seti de vardı. Onları da bu videoya ekleyeyim, sizinle paylaşayım.